Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'a kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size çok severek yaptığımız bir kek tarifi vereceğim. Bu kek tarifini biz hani birçok kek tarifi deneyerek kendi damak tadımıza göre malzemelerin ölçüsünü değiştirerek yaptık. Neden bunun videosu da olmasın dedik. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Haydi şimdi yapımına başlayalım. Ben burada aynı zamanda yulaf unu da kullandım. İsteğe bağlı olarak siz istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Biraz daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için ben bunu kullandım. Yumurta ve şekerimizi köpük köpük iyice bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı ve suyumuzu, ılık su olmasına dikkat edelim, koyarak biraz daha hafif hafif karıştırıyoruz. Burada süzgeç kullanmak çok önemli. Çoğu kek tarifinde zaten geçiyor. Unu havalandırmak için ve topak topak olmuşsa o topaklığı gidermek için süzgeç kullanmak çok önemli bir ayrıntı. Daha sonra mikseri bırakıp elimizde ne varsa, hani bu tahta kaşık da olabilir, bu şekilde bir mutfak aracı da olabilir. Yavaşça karıştırıyoruz. Tabii ben burada videoyu hızlandırdım. Daha sonra yine Hindistan cevizini ekliyoruz isteğe bağlı olarak. Ki ben çok yakıştırıyorum keke Hindistan cevizini. Kek kalıbımı yağladım. Biraz sıvı yağ, daha sonra birazcık tereyağı sürdüm.
Bu işlemden sonra birazcık hamuru ben ayırdım kakao döküp karıştırmak için. Aynı şekilde kakaoyu da eliyoruz, elekten geçiriyoruz, süzgeçten geçiriyoruz. Daha sonra kakaolu hamuru üzerine ekliyoruz. Yine aynı araçla o mermer görüntüsünü vermek için çevirerek şekil veriyoruz. Daha sonra hazır hale gelen hamuru 175 derecede 35 dakikada pişiriyoruz. Dediğim gibi ölçüleri biz kendimize göre yaptığımız için bu 4-5 kişinin yiyebileceği <laughs> büyüklükte bir kek değil. O yüzden çok fazla da kabarmasını beklememek lazım. Siz istediğiniz ölçüde, istediğiniz genişlikte bir kap kullanarak da yapabilirsiniz. Burada yumuşaklığını test ediyorum. Güzel bir kıvamda arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.